Beyaza dokunuyorlar. Beyaza ilk defa dokunuyorlar. Biraz da çekiniyorlar.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli hayırseverlerimiz, dünya genelinde 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekmektedir. Bunlardan 7 milyonu ise hayatını kaybetmektedir. Burada gördüğünüz kardeşlerimiz sabahın erken saatlerinde kilometrelerce uzaklarda su almak için yol kat ediyorlar. Bizler de 20 gün önce sizlerin vesilesiyle duyurusunu yaptığımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa adına su kuyusu açtırıyoruz. Allah-u Teala hayır ve hasenatlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik.
Amin.
Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik.
Amin.
Allahümme ansur İslam vel müslimin.
Amin.
Allahümme ansur men nasaraddin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah kuyumuzu aç, köyümüze teslim ettik. Rabbim hayırlı, bereketli etsin inşallah. Amin.
Kıymetli hayırseverlerimiz, şimdi su kuyumuzun açılışına geçiyoruz inşallah. Allah Celle Celaluhu hayır sahiplerinin hayrını kabul ve makbul eylesin. Bundan sonraki süreçte daha çok su kuyusu açmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah.